Bizzat yaşamak ve deneyimlemek bir
Evet. O süreci yaratmasına izin vermek, değil mi? O özgürlüğü sağlamak, özgür ortamı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tamamen kontrolün bende olması çok keyif vermiyor. Bilmiyorum. Ben bunu süreci, veya bunu anlatmak istediğimde yaşadığım deneyimler, o süreci hissetmek aslında benim için de o süreci anlamlı kılan şey. Sizin de daha önce bir çocuk
Sanatçı görüyorum ben. Bu özgür düşünceyi, bu hayal gücünü hiç bırakmadan yetişkinliğine de taşımış ve tamamen özgür bırakmış bir sanatçı.
Evet, aslında şöyle bakacak olursak biraz daha dışarıdan bu kolay, yani Türkiye'de veya dünyada genel anlamda söyleyeyim, sanatçı olmak veya bu yolda ilerlemek kolay değildir. Hani meşruiyet anlamında bir sıkıntılı bir süreçtir. Çünkü biraz sıra dışıdır, biraz anlaşılması zordur ve bireyin bu cesaret ister bu süreci devam ettiriyor olması. Ben bu noktada evet kendimi izlediğimde söyleyebilirim ki içinde yaşadığım alan biraz daha farklı konularla işte dolu iken bunların arasında ben hayır özellikle sanat ve sanat üzerine çalışacağım demek, ısrarla işte o test konuları vesaire. Neden bu, neden sanatla pek çok kez karşılaştım.
Evet, tahmin etmiştim bu soruları.
Neden farklı bir konu çalışıyorsunuz? Evet, ama belki de önemli olan bu. Herkes tarafından kabul gören bir alanda faaliyet göstermek yerine sizin istediğiniz, inandığınız, bu önemli belki. Yani o cesaretin kaynağı o konunun sizin gerçekten içinizde önemli bir yere sahip olması ve devam ettirmek, onu tartışmak.
Soyut resim üzerinde yapabilmenin olması, senin soyut resimde de daha da önemli değil mi bu paylaştığın metodoloji?
Hı hı. Kesinlikle çünkü görmekten ve aktarmaktan bahsediyoruz görsel sanatlar ama belki de yaratmak istediğimiz hani sanatla daha bağlantılı bir şey. Yani çok iyi yapılması bir işi çok iyi bir şekilde kopyalamak diyoruz aslında. Taklit etmek, tekrar işte bir doğayı veya bir şeyi olduğu gibi yaratabilir ama burada bir sanatsallık aslında arka planında var ise, burada bir bilinç var ise tamamen.
İnsan duygusunu, insan dışını bir şekilde ortaya koymak aslında var olan varlığa sanatsallık niteliği taşıyan ve orada da sanatçının bakış açısını görebilmek önemli, değerli.
Evet. Şimdi sizin eserleriniz ulusal ve uluslararası birçok